Merhaba. A2 seviye İngilizce, hani şu başlangıç seviyesi denilen. Aslında bunun sadece bir sınav notu olmadığını, günlük hayatın kapılarını aralayan sihirli bir anahtar olduğunu hiç düşündünüz mü? Hadi gelin, bugün bu anahtarın gücünü birlikte keşfedelim. Hadi şöyle bir anlığına hayal edelim. Yurt dışındasınız, güzel bir restorana oturdunuz. Garson geliyor, menüyü uzatıyor ve o an geliyor. Kendi başınıza takılmadan sipariş verebilir misiniz? Bu düşünce size "Evet, ne var ki bunda" dedirtiyor mu yoksa içinizi hafif bir endişe mi kaplıyor? Cevabınız ne olursa olsun merak etmeyin, tam doğru yerdesiniz.
Peki nedir bu sürekli duyduğumuz A2 İngilizce? Açıkçası bu sadece bir seviye değil. Bu kendi ayaklarınızın üzerinde durabilme gücü demek. Temel iletişim gücünü keşfetmek demek.
Tanıma bakarsak olay aslında çok basit. A2 seviyesi sizi böyle karmaşık dil bilgisi kurallarında boğmuyor. Diyor ki günlük hayatta, bildiğin konularda basit ve direkt bir şekilde derdini anlat yeter. Yani işin özü bu. Karmaşık teoriler yok, pratik iletişim var. Peki bu seviyeyle neler yapabilirsiniz? Asıl olay burada başlıyor zaten. Düşünsenize, bir markete girip alışveriş yapabiliyorsunuz. Ya da daha önemlisi doktora gidip başım ağrıyor diyebiliyorsunuz. Restoranda sipariş vermek, otelde ya da havaalanında işlerinizi halletmek. Bunların hepsi A2 ile mümkün. Yani bu kelimenin tam anlamıyla bir bağımsızlık ilanı gibi bir şey.
İyi de bu iletişimi nasıl kuracağız? İşte burada alet çantamız, yani temel dil bilgisi kuralları devreye giriyor. Ama hemen korkmayın, bunları böyle ezberlenmesi gereken sıkıcı kurallar olarak değil de iletişimin yapı taşları, en kullanışlı aletleriniz olarak düşünün. Mesela zamanlar. Alet çantamızın en temel aletleri. Present simple yani geniş zaman sizin her gün yaptığınız şeyleri, alışkanlıklarınızı anlatır. I work in a shop gibi. Diğeri present continuous yani şimdiki zaman ise tam şu an konuşma anında ne olduğunu söyler. She's working right now. Biri rutin, diğeri anlık. Bu kadar basit aslında.
Tabii bir de geçmiş ve gelecek var. Past simple ile dün ne yaptığınızı, geçmişte olup biten bir olayı anlatırsınız. Mesela they went to the doctor. Bitti gitti. Simple future'la da geleceğe dair planlarınızı. We will travel tomorrow gibi. İşte bu kadar. Geçmiş, şimdi ve gelecek. Zaman çizelgeniz hazır bile.
Tabii alet çantamızda başka şeyler de var. Bunlar konuşmanıza lezzet katan baharatlar gibi. Soru sormak için "Where are you from?" dersiniz. İki şeyi karşılaştırmak için bigger dersiniz. Bir şeyi ne sıklıkla yaptığınızı anlatmak için always, sometimes, miktar belirtmek için some, any, cümleleri birbirine bağlamak için and, but, because ya da yapabilirim, yapmalıyım demek için can, must, should. İşte bu küçük ama güçlü kelimeler basit cümleleri gerçek bir sohbete dönüştürüyor.
Evet, alet çantamız doldu, teori tamam. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi en keyifli kısma geldik. Bu aletleri alıp gerçek hayatta kullanacağız. Bilgiyi beceriye dönüştürme zamanı. O en başta konuştuğumuz senaryolara geri dönüyoruz.
Hadi bakalım, ilk senaryo. Doktordasınız, karşınızda doktor size bakıyor ve gayet net bir şekilde soruyor. Good morning, what's the problem? Yani günaydın, şikayetiniz nedir? İşte o an tüm gözler sizin üzerinizde. Ve siz hiç panik yapmadan gayet sakin bir şekilde cevap veriyorsunuz. I have a headache and a fever. I also have a sore throat. Yani başım ağrıyor, ateşim var, bir de boğazım ağrıyor. İşte A2'nin gücü bu. Uzun uzun, karmaşık cümleler kurmanıza gerek yok. Net, basit ve derdinizi anlatıyorsunuz, mesele çözüldü.
Peki doktordan çıktık, şimdi de karnımız acıktı, restorana gidiyoruz. Kapıdan girdiniz ve garson sizi karşılıyor. Good evening, table for two? Yani iyi akşamlar, iki kişilik masa mı? Bu dünyanın her yerinde duyabileceğiniz o klasik soru değil mi?
İşte şimdi sıra sizde. Menüye baktınız ve kararınızı verdiniz. Garsona dönüp diyorsunuz ki "I will have the grilled fish and a salad, please." Gayet net, ızgara balık ve salata alacağım lütfen. Yemek bitti, her şey harika. Sonra da o meşhur cümleyi kuruyorsunuz. May we have the bill, please? Yani hesabı alabilir miyiz lütfen? Bakın ne kadar basit, ne kadar kendinden emin bir duruş.
Restoranda tamam, sırada otel var. Yorgunsunuz, lobiye girdiniz, resepsiyona doğru yürüyüp o sihirli cümleyi söylüyorsunuz. Hello, I have a reservation. My name is John Smith. Yani merhaba, rezervasyonum vardı, adım John Smith. Bu cümle var ya, gerçekten de bütün kapıları açan bir anahtar gibi.
Ve resepsiyonist de size anında cevap veriyor. Hem de sizin rahatlıkla anlayacağınız bir şekilde. Here is your key. Your room is on the third floor. Breakfast is from 7 to 10 a.m. Anahtarınız bu. Odanız üçüncü katta. Kahvaltı da 7 ile 10 arasında. Gördünüz mü? Her şey tıkır tıkır işliyor. Kontrol tamamen sizde.
Peki, bu diyalogların bu kadar sorunsuz akmasını sağlayan ne? Tabii ki doğru kelimeleri bilmek. İşte şimdi bu konuşmaları güçlendiren o sihirli sözcüklere, yani anahtar kelimelerimize daha yakından bakalım.
Mesela sağlık konusu. Doktora gittiğinizde doctor, appointment, medicine gibi kelimeler önemli. Ama asıl headache ya da fever gibi kelimeler var ya, işte onlar hayat kurtarır. Bunlar sizin acil durum çantanızdaki en önemli malzemeler. Panik yapmanızı engeller, kontrolü size verir.
Restoran kelimeleri. Waiter, menü, bill. Bu üç kelimeyi bilseniz bile bütün süreci yönetirsiniz aslında. Bu kelimeler sayesinde o akşam yemeği bir stres kaynağı olmaktan çıkıp keyifli bir anıya dönüşüyor. Ve tabii ki seyahatin olmazsa olmazları ticket, airport, passport, hotel, reservation. Bakın bunlar sadece birer kelime değil. Bunlar sizin özgürlük biletiniz. Bu kelimeler cebinizde ise dünyanın bir ucundan diğerine çok daha rahat ve güvenli bir şekilde gidersiniz.
Peki toparlayacak olursak artık A2 seviyesine sadece bir dil belgesi, bir skor olarak bakmayı bırakalım. Hayır, bu ondan çok daha fazlası. Bu sizin yeni süper gücünüz.
Unutmayın, olay sadece gramer kurallarını ezberlemek değil. Asıl mesele dünyayla temel düzeyde bir bağ kurabilmek. Farklı bir ülkeden, farklı bir kültürden bir insanla göz göze gelip en basit haliyle bile olsa anlaşabilmek.
Ve A2'nin size verdiği en büyük hediye ne biliyor musunuz? Özgüven. Yabancı bir şehirde kaybolduğunuzda birine "Pardon, şurası nerede?" diye sorabilme özgüveni. Bir dükkana girip bir şeyler alabilme, hatta yeni insanlarla tanışabilme cesareti. İşte bütün mesele bu.
Evet, artık o sihirli anahtar sizin elinizde. Günlük hayatın, yeni maceraların, bambaşka deneyimlerin anahtarı. O zaman son sorum size geliyor. Bu anahtarla açacağınız ilk kapı ne olacak?